Herkese merhaba.
Selamlar. Neredeyiz biz Buket?
Biz şu an Svalbard'dayız. Dünyanın en kuzeyindeki yerleşim merkezindeyiz.
Kuzey Kutbu'ndayız.
Aynen.
74 ila 81. paraleller arasında, yani kutup noktasının tam altındayız.
Aynen. Ve 72 saat boyunca sadece karanlıkta geceyi yaşayacağız.
Burada
Gün doğmayacak. Güneşe hasret kalacağız ama değer mi?
<laughs> aynen.
Değiyor.
Svalbard'ın yerini biraz daha tarif edeyim ben.
Lütfen.
Oslo'ya, Norveç'in başkentine 2000 kilometre mesafede. Norveç'in ana karasına 900 kilometre mesafede. <laughs> Yani böyle bir hiçbir şeyin arasında bir ada. Dün İzmir'de hava 21 dereceydi. Tişörtle geziyordum ben. Bugün kaç dereceydi burada?
Bugün -17'leri gördük galiba, değil mi?
Aynen, bir anda eksi 35-36 derece <laughs> geriye geldik. Ama üşümüyoruz. Bakın bağrımı bile açabilirim ben burada şu anda.
Asla üşümüyor. Artistsin. <laughs> Üşüyor.
<laughs> Artistliğimden ödün vermem ama.
Tabii ki de üşüyor. <laughs> Asla.
Böyle biraz çevreyi gösterelim. Bu arada anlatalım.
Çok güzel. Rengarenk evler.
Aynen. Burada 2500 tane insan yaşıyor ama kaç tane kutup ayısı yaşıyor Buket? Benimle birlikte sen de 4.
3500 civarında kutup ayısı olduğu söyleniyor.
3. Evet ama <laughs> rehbere de görebilir miyiz diye.
<laughs>
Dedi ki bu mevsimde ben <laughs> sizin yerinizde olsam görmek istemezdim dedi.
Biraz açlar.
Aynen, aç oldukları için parçalayabiliyorlarmış insanları. Zaten insanların onlarla temas halinde olması, onları araması yasak. Biz yarın nereye gidiyoruz?
Çok güzel iki tane turumuz var.
Evet.
Bir sabah 10'da kalkacağız. Fotoğraf çekimi için kuzey ışıklarının arkasından koşturacağız.
Aynen, hava açık olacak.
Daha sonrasında da
Sonra da köpeklerle kızak turu yapacağız.
aynen.
Çok sevdik burayı. Dünyanın en kuzeyinde olma hissi mükemmel bir şey. Allah inşallah hepinize nasip eder bunu.
İnşallah. Tarif edilemez bir duygu. Umarım siz de bu cesareti gösterip buralara kadar gelirsiniz. Değer.
Amin inşallah. Esen kalın.
Hoşça kalın.
Adios.
<laughs>